Bir varmış, bir yokmuş. İki karga varmış. Bu kargalardan biri tembel, diğeri ise çok çalışkan ve gayretliymiş. Yan yana yaşayan bu iki karga birbirine komşuymuş. Tembel karga bütün gün yiyip içip eğlenirmiş. Çalışkan karga ise tüm günü çaba gösterip kış mevsimi için erzak toplamakla geçirirmiş. Odun, dal parçaları taşır, tarlalara gider, buğdayları toplayıp yuvasına getirirmiş. Bu durumu izleyen tembel karga alay ederek dermiş: "Bu kadar çalışılır mı? Sana acıyorum." Çalışkan karga gülümseyerek cevap verirmiş: "Ne yapayım komşu? Az sonra kış kapıya dayanacak. Her yeri kar, fırtına saracak." "Ah, daha çok var," diyen tembel karga şarkı mırıldanarak keyfine bakmaya devam edermiş. Birkaç gün geçmiş ve mevsim kış gelip çatmış. Tembel karga keyifli bir uykuda. Her yer kar ve soğukla kaplanmış. Rüzgar karı süpürüp tembel karganın kapısına savuruyormuş. Tembel karga kapının çalındığını sanarak homurdanarak uyanmış. Kim geldi acaba? Gelen kışmış, kim olacak? Rüzgar yeniden karı kapıya çarpmış. Tembel karga isteksizce yerinden kalkmış ve kapıyı açmış. Gördüğü manzara karşısında şok olmuş. Aman Allah'ım, bu da ne? Kış ne çabuk geldi. Soğuktan tir tir titremeye başlamış. Sobayı yakmak istemiş ama odun ne gezer. Açlıktan kıvranmış. Oraya buraya bakmış ama yiyecek bir şey bulamamış. Vay başıma gelenler, halim ne olacak şimdi? Uçarak yakınlardaki göle gitmiş. Eskiden burada küçük böcekler bulur, ne kadar lezzetli dermiş. Aman Allah'ım, göl mü kalmış? Dönüp buz tutmuş. Tembel karga üşüyerek aç kalmış. Ağlayarak yuvasına dönmüş. Tek umudu komşusu çalışkan kargaymış. Yazın çalışkan kargaya söylediği alaycı sözler aklına gelmiş. Kendi kendine demiş ki, onunla böyle konuşmak yerine çalışkan komşumla birlikte erzak toplasaydım, şimdi sıcak yuvamda dinleniyor olurdum. Gelelim çalışkan kargaya. O yavrularını yanına almış, yuvasında oturuyormuş. Sobayı yakmış, sıcak çorba pişirmiş. Neşeli şarkılar söyleyerek, güzel yemekler yiyerek yuvasında dinleniyormuş. Birden kapı çalınmış. Çalışkan karga kapıyı gülerek açmış. Sıcakkanlı bakışları etrafa adeta ışık saçmış. "Hoş geldin komşu, buyur içeri. Ne iyi ettin geldin." Tembel karga mahcup bir şekilde, "Kış birden bastırdı, açlıktan, soğuktan ölüyorum," demiş. Çalışkan karga komşusuna güzel bir sofra kurmuş. Gülümseyerek demiş ki, "Ye, iç komşu, afiyet olsun." Tembel karga utanarak sofraya oturmuş. Karnını doyurduktan sonra demiş ki, "Yaz gelsin, senin gibi olacağım, çalışkan biri olacağım." Gerçekten de tembel karga o günden sonra tembelliği tamamen bırakmış. Yaz mevsimi gelir gelmez kolları sıvayıp çalışmaya başlamış.
Sık sık çalışkan kargaya buğday, arpa ve ceviz getirirmiş. Çalışkan karga, "Komşum, ben erzağımı toplarım, sen zahmet etme," dermiş. "Zahmet mi olur? Ne kadar çalışsam da senin iyiliklerinin karşılığını ödeyemem. İyiliğini asla unutmayacağım. İyilik asla kaybolmaz."